Merhaba arkadaşlar. Bugün babam tarlada çift sürüyor. Gördüğünüz gibi. Fidelerimiz büyüdü arkadaşlar. Tütün dikmek için tarlayı hazırlıyoruz. Fidelerimiz çok büyüdü arkadaşlar. Dört parmak oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Traktörümüz altmış, altmış altılık S. Gobil çekiyor. dört çarpı dört tabi çift çeker. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tarlamızı hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi tam olmadı tarlamız. Biraz tezeklendi. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Şuraya da bahçe yapmış, yapmıştık arkadaşlar. Marul dikmiştik. Gördüğünüz gibi şurada da sulama motorumuz var. Aha şurada. Görmüşsünüzdür umarım. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir tarlamız arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.